Bazı milletler bazı hayvanları kendilerine sembol olarak kabul etmişlerdir. Bunlardan bir iki tane örnek vereceğiz. Çok fazla değil. Mesela bozkurt, bu kimindir desem herkes herhalde Türklere ait olduğunu bilir. Bozkurt niye Türklerin sembolüdür? Bağımsızlık temsil ettiği için. Türklerin en büyük özelliği budur. Bağımsızlıklarına çok düşkünler. O yüzden Türkleri temsil eden, bağımsızlığı temsil eden bir hayvan bozkurt. Bu bir. Peki Fransızları temsil eden hayvan nedir? Fransız milli takımında falan görmüşsünüzdür resmi. Horoz. Horozun ne gibi bir özelliği var Fransızlar için? Karanlığın üstüne doğan güneştir horoz. O yüzden Fransızları temsil eder. Bunu da geçiyoruz. Amerika'yı temsil eden hayvan nedir? Beyaz kartal. Beyaz kartal o bölgede yaşayan bir hayvan ve özgürlüğü temsil eder. O yüzden Amerikalıların temsil ya da kendilerine benzettikleri hayvan diyelim. Beyaz kartal. Kartal aynı zamanda Almanların da sembolüdür bu arada. Almanlar ve Amerikalıların sembolü kartal. İspanyolların sembolü nedir desem herkesin aklına direkt bir boğa gelir herhalde. Evet. Yalnız bunun ilginç bir hikayesi var. Bunu araştırın, tavsiye ederim. Bir reklam filmi, yani bir reklam çalışması sonucunda bu boğa ortaya çıkıyor. Yoksa geçmişten gelen bir sembol değildir boğa. Ama İspanyolların şu anki sembolü boğa. Gelelim Çin'e. Çin'in sembolü olan hayvan nedir desem şu anda koronavirüs bile <laughs> diyebilirsiniz yani. Yarasa falan diyebilirsiniz. Ama öyle değil. Birden fazla var. Birincisi ejderha. Ejderha güç, bilgelik ve iyilik demektir. Böyle filmlerde ejderha geçer, o ejderha motifi vardır. Mesela Game of Thrones ejderhası düşünülemez herhalde. Veya Yüzüklerin Efendisi'ndeki ejderha sahnelerini hatırlayın. Dolayısıyla ejderha filmlerde de ya da dizilerde de böyle bilgelik, güç, iyilik falan ifade eder. Çin'in sembollerinden biridir ejderha. Çinlilerin diğer sembolü nedir? Panda. Panda ayısı. Bu arada panda çok şirin görünür ama ayıdır, dikkatli olun, yaklaşmayın. İngilizlerin sembolü nedir? İngilizlerin sembolü aslan. İngilizler kendilerini dünyanın kralı olarak gördükleri için ormanlar kralı aslan İngilizlerin sembolü olmuş. Ama bence İngilizlerin sembolü yılan olsaydı, sinsi böyle, daha iyi olurdu sanki. Çünkü şöyle bir söz var, duymuşsunuzdur. Cemil Meriç'e ait mükemmel bir ifade bu. Şeytan insan için neyse İngiltere dünya için odur diyor. O yüzden yılan olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Rusların sembolü nedir? Rusların yaşadıkları coğrafya ile ilgili biraz da güç ve dayanıklılık belirten ayıdır Rusların sembolü. O yüzden Ruslar güç ve dayanıklılığı simgeleyen ayıyı simge olarak kabul etmişlerdir. Çünkü o bölgede ayakta kalmak bile bir güçtür. Ve bunu Ruslar tarih boyunca bir avantaj olarak kullanmışlar. Napolyonlar, Hitler gitmişler. Soğuktan, hava şartlarından dolayı geri dönmek zorunda kalmışlar. Ruslar bu bölgede dayanıklı bir şekilde kalabildikleri için kendilerine o bölgede dayanıklı bir hayvan, ayı sembolünü seçmiş olabilirler. Görüşmek üzere.